Merhaba değerli sekiz silindir oto takipçilerimiz. KİA, Amerika'da seksen bin aracı geri çağırarak, hava yastığı ve emniyet kemeri sistemlerine yönelik kablo arızasını giderme işlemi başlattı. KİA, hava yastıkları ve emniyet kemerlerinin düzgün şekilde açılmasını engelleyebilecek bir kablo hatasının, iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi beş model yılları arasında üretilen Niro E V, plug-in hybrid ve hybrid araçları kapsayan bu durumun toplamda seksen binden fazla aracı etkilediği belirtildi. Geri çağırma işleminin araçların ön yolcu koltuğunun altındaki kabloların zarar görmesi nedeniyle başlatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki araç bayileri geri çağrılan araçları inceleyecek ve gerektiğinde, zemin kablo tertibatını ücretsiz olarak değiştirecek ve yeniden yönlendirecek. Buna ek olarak, bayiler, kablo kapakları da takacak. Geri çağırma işlemi, geçtiğimiz yıl Hyundai ve Kia'nın iki yüz binden fazla elektrikli aracı geri çağırmasından sonra gündeme geldi. Bu geri çağırmada, şarj kontrol ünitesindeki bir transistörün arızalanması nedeniyle sürüş gücü kaybı yaşanabileceği ve kaza riskinin arttığı açıklanmıştı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolarımın devamı için kanalımı takip ederek bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Öneri, yorum ve sorularınızı yorumlar bölümünde dile getirebilirsiniz. Keyifli ve emniyetli sürüşler dilerim.